Malı mülkü cennette peygamberle oturmaya engeldi. Abdurrahman bin Avf hesap görülenlerin içerisinde olacağı cevabını alınca hesap ve kitabın maldan mülkten geleceğini biliyordu. Ve ya Resulallah, vallahi benim malım mülküm, benim malım mülküm sana feda olsun. Benim malım mülküm eğer seninle cennette oturmaya, yan yana durmaya engelse sana feda olsun. Hiçbirisini istemiyorum. Ey ümmeti Muhammed! Sizin malınız, mülkünüz sizi Resul-i Ekrem'den koparıyor. Ey ümmeti Muhammed! Sizin malınız, mülkünüz, dünya sevginiz Resul-i Ekrem'le aranızda bir set, bir duvar. Siz o kendi canından daha fazla seven peygamberi nasıl da sevmemezlik edersiniz? Nasıl da öbür dünyada onunla beraber olmamak için mücadele edersiniz? Nasıl onu umursamazsınız? Ne kadar büyük bir ziyan, ne kadar büyük bir kayıp, ne kadar büyük bir felaket. Onun sahabesi onunla beraber olmak için bütün malını mülkünü feda ederdi. Siz ise